Vallahi her şey o kadar güzel ki hangisinden başlasam onu şaşırdım. <laughs> Eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun Ali'cim. Gel istediğin zaman davet mi bekliyorsun? Bekar adamsın sen, şimdi uğraşamıyorsundur yemekle falan.
Uğraşmıyor ki zaten, hep dışarıdan söylüyor.
Evet dışarıdan söylüyorum da sen nereden biliyorsun?
E oğlum o söylediğim pizzacı hep yanlışlıkla bizim zile basıyor.
Yapma ya. Kusura bakmayın.
Ablam geldi, ben açacağım.
<laughs> Eylül mü gelecekti?
Hı hı.
Abla! Ay çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim.
Hoş geldin Eylül'cüğüm.
Hoş bulduk Feride Hanım.
Hoş geldin Eylül.
Hoş bulduk.
Geç otur, gel.
Yok ben fazla kalmayacağım.
Niye çok kalmıyorsun ya? Ya abla ne olur kal biraz ya. Ya ben hem sana fen projemi göstereceğim.
Göster, hadi gel içeride bakalım.
Aa, delirdin iyice. Çok özledik seni. Gelsene şuraya ya. Gel. Geç otur. Ben sana bir tabak getireyim. Otur sen canım.
Al bakalım.
Sağ ol aşkım.
Aşkım.
Hı.
Ye ye. Merak etme, içinde yüzük yok.
Serkan ya dalga geçmez misin? Ya kaç gündür neler çektiğimi bilmiyorsun. <laughs>
Tabii tabii biliyorum. Yani tahmin ediyorum. Benden evlenme teklifi almak berbat bir şey olsa gerek.
Ya bak hala devam ediyorsun. Ya annen yüzünden olduğunu söyledim sana.
Ya sen anneme ne bakıyorsun ya? Onun her zamanki hali. Ya o her zaman böyle işte saçmalamış yine. Hayır ben şunu anlamadım sadece. Yani şimdi sen ben zenginim diye mi benimle evlenmek istemiyorsun?
Ya hayır öyle değil. Ya ben seninle evlenmek istiyorum tabii ki. Ya sadece hemen evlenmek istemiyorum. Ya bizim daha okulumuz var Serkan. Ya tamam Güney'le Songül evlendiler. Çok da mutlular ama ne kadar zorluk çekiyorlar görmüyor musun?
Yani tabii ki aşkım haklısın ama ben de hemen evlenelim demeyecektim ki. Ama yüzük de alacaktım yani. Ya ben istedim ki aramızdaki bağın bir simgesi olsun. Ne bileyim. Öyle düşündüm.
Sen yani sonsuza kadar birbirimize ait olduğumuzu simgeleyen bir şey istiyorsun öyle mi?
Evet öyle.
Tamam bekle o zaman.
Nereye gidiyorsun?
Bekle. Kolay gelsin. Şunları alayım. Ne kadar abi?
İkisi 10 lira.
Poşete koymana gerek yok. Şöyle 10 lira.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bekle. Kolunu uzat bakalım. Bak bu sonsuzluk simgesi. Birbirimize bağlılığımızın en güzel ifadesi bu bence. Ama hiç çıkarmayacaksın, tamam mı?
Tamam. Söz. Getir bakalım. Çok yakıştı. Aşkım seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Tamam artık rahat rahat yiyebilirsin değil mi?
Tamam. Mısır koydurdun değil mi?
Evet, en sevdiklerimden.
Çok güzel.